Bizim için önemli bir maçtı. Bugün benim adıma güzel bir geceydi. Önümüzde kritik bir maç var. Aynı ciddiyetle hazırlanmamız gerekiyor. Umarım böyle devam ederiz diyor Altay Bayındır. Bugün herhalde yani maçın adamını sormamıza gerek yok diye düşünüyorum ben. Yani Boupendza olağanüstü bir gol attı, birçok gol kaçırdı ama karşısında da müthiş oynayan bir Altay Bayındır vardı.
Tabii kesin. İki tane seçmemiz bence bugünkü maça yakışır Ersin'cim. Hatay'dan Boupendza yine. E, Fenerbahçe'den de Altay, gerçekten ikisi de. E, yani maçı aslında kendi aralarında oynadılar gibi oldu. Bazen öyle olur bazı maçlar.
Altay maçı aldı.
Genelde
Yani
Evet, yani bir taraf yapmaya çalıştı, bir tane yaptı ama diğer taraf daha çok kurtardı. Yani Altay'ın muhteşem e, kurtarışları Fenerbahçe adına çok önemli adımlar.
genelde maçın adamına tabelayı yazarım ben. Tabela önemlidir. Değiştiren önemlidir. Ama Uğurcan ve Altay performanslarından sonra fikir değişebilir yani. İnanılmaz oynadı. Bugün Do, e, Denizli maçı yine böyle bir performans.
Evet.
Bugün belki bir tık üstü Denizli'nin zorluk derecesi olarak. Yani oradaki hücum oyuncularını da düşünecek olursak Altay'daki şey Hatay'daki hücum oyuncularını. Altay'ın performansı bu bugün bence zirve yapmış bu.
üstüne de koyuyor değil mi? Yani sezon başından beri yani de- devamının da iyi, gelişimi çok iyi.
Bir kere karşı karşılar karşı karşıyalarda inanılmaz gelişim gösterdi.
Yani o çok önemli. Evet.
O bir stil geliştirdi kendine. Orası iyi. Zaman zaman <clears throat> yan top zaafı ortaya çıkıyor ama karşı karşıya da bence ligin en iyilerinden bir tanesi.
Ya bugün bir tane küçük bir hata yaptı. Orada da Ozan çıkarttı çizgiden. Ee, yan toptan gelen topta elinden kaçırdığı pozisyon var.
Elinden kaçırdığı bir top vardı. Evet.
Kamara'nın değil mi vurduğu çizgiden çıkardı.
Kamara'nın pozisyonunda Kamara vurdu. Ama orada da Ozan hakikaten o da muhteşem bir e, kurtarış. Yani e, kaleci gibi inanılmaz uzadı. Yani genel olarak tabii ki bunlar olacak. Yani futbolun içerisinde var. Ya bir taraf yapmaya çalışacak, bir taraf kurtarmaya çalışacak ama üst seviye olduğu zaman tabii şey değişiyor. Yani mesela öyle kritik haftalar var ki Ersin'cim. Yani takım kendi içerisinde bir güven ve bir sıçrama e, duygusuna sahip olmak istiyor. Ve bu dönemler içerisinde böyle alınan zor galibiyetlerin inanılmaz bir şeyi vardır takımlar üzerinde. Manevi bir gelişim sağlar. Yani bu şimdi o kadar önemli bir şey ki, yani şöyle düşünüyor oyuncu ya, diyor ki ben ya bu kadar zor şartlarda kazandıysam biraz daha iyi oynamaya başladığım zaman neler yapacağım?